Herkese merhabalar. Yeni bir videodan şu an sizlere Hi Hostel'den sesleniyorum. Burası Ukrayna Lviv'de yeni kaldığım bir hostel. Bir önceki videoda Japon hostelde kalmıştık biliyorsunuz. Bununla ilgili bana çok mesaj geliyor. Gittiğin yerleri göstermiyorsun diye. Aslında şöyle çok fazla yerde kalmıyorum genelde. Gittiğim yerde bir tane yer bulursam giriş videosunda gösteriyorum. Orada 10 gün, 15 gün, kaç gün kalacaksan devam ediyorum. Ama Ukrayna ile ilgili çok fazla Türk ziyaretçi olduğu için ben de burada bir karar aldım. 2 günde bir hostel değiştiriyorum ve beğendiğim hostelleri sizlere aktarmaya karar verdim. Şimdi burası Lviv meydana yakın bir yer. Yeni buldum burayı Booking'den. Geceliği de uygun, 160 liraydı şu an fiyatı. Hi Hostel ismi. Şimdi size hosteli gezdireceğim. Aslında bir önceki Japon hostele yakın, birbirine benziyor. Böyle kapsül sistemi. İki katlı yataklar var. Her odada böyle 10 tane yatak koymuş arkadaşlar. İkili, yanındaki dolapları var. Gayet güzel. İçerisi ferah. Yani ben çok seviyorum böyle kapsül sistemi hostelleri. Çarşaf, yatak kılıfı, yorgan. Hepsini yeniden veriyorlar tertemiz böyle. Havlu da veriyorlar. Pırıl pırıl. Buraya kilitli dolaplarımız. Çantamızı buraya koyuyoruz. Anahtarı da var. Banyoları göstereyim. İki tane banyo var şöyle yan yana. Bu kat için sadece bu iki banyo. Şurası duş alanımız arkadaşlar. Klozetimiz, küvetimiz, lavabomuz pırıl pırıl. Bakar mısınız? Tertemiz abi. Yani hiç bu kadar böyle temiz bir hostelde kalmamıştım. Burası koridorumuz. 3 katlı bir tesis burası. Şehir merkezine yakın. Alt katta bir mutfağımız var. Orayı da göstereceğim size. Burası da abi hostelimizin mutfağı ve oturma alanı. Burada oturup işte televizyon keyfi yapabiliyorsunuz. Mutfağımız var, ocağımız var, temiz suyumuz, mikrodalga fırın ve buzdolapları. Gayet güzel, temiz, şık bir hostel. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Burada kalmak isterseniz kalabilirsiniz. Hostelden çıktık. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Daha sonra biraz Lviv'i gezelim. Tarihi yerlerini göstereyim size. Bugün Lychakiv mezarlığına gideceğiz. Havada güzel kar yağıyor. Hadi bakalım kahvaltıya geçiyoruz. Yine her yer bembeyaz olmuş. Birkaç gün önce durmuştu kar yağışı ama şimdi tekrar başladı. Bugün yarın yine uçaklar iptal olacak sanırım. Dikkat etmek lazım. Hava çok soğuk. Şimdi bir önceki videoda izlemiştiniz. Şu karşı pazar çekim yaptığımız yer. Kahvaltı yapacağım yer ise burası. Lviv Manufacture Coffee. Burada kahvaltı yapacağız. Burası güzel, uygun. Çeşit çok. Ve çok fazla kalabalık değil. Sadece genelde yerli insanlar geliyor. Çok sakin bir yer burası. Çok fazla kalabalık olmuyor. Hiç turist yok içeride. Birkaç gündür buraya takılıyorum. Montajlarımı falan hatta burada yapıyorum. Şöyle güzel bir menü yapmışlar. Omlet söyleyeceğim. 95 grivna abi. Şuradaki. Fiyatı uygun. 4 yumurtayla yapıyorlar. Doyuruyor beni. Ondan sonra mezarlığa geçeceğiz. Siparişi verdik. Bu narlı çay. Nar, bal, zencefil, limon falan bayağı bir şey var içerisinde. Hasta olduğum için bugünlerde hep bundan içiyorum. 58 grivna. Lviv'de içebileceğiniz en ucuz çay burada. Aynı şekilde tatlılar, pastalar falan bayağı ucuz. Menüye bakalım hatta. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şurası fiyatlar işte 50 grivna, 60 grivna pastalar. Bir arka sokak Rynok Meydanı, orada 150 grivnadan başlıyor. Tam 3 katı. Burası da hemen arka cadde. Sote yerler. Severiz böyle yerleri. Gezgin dediğin adam ucuz yerleri sever. Kahvaltımız geldi. Şöyle bir omlet tabağı. Sadece peynirli. 95 grivna. Uygun genel olarak fiyatı yani buraya. Meydanda yapmaya kalksanız aynısı 200 grivna.
Yanına böyle tam tahıllı ekmek getirmişler. Hayatta tam tahıllı ekmek yoksa sofraya oturmam. Kahvaltımızı yaptık. Güzelce bir doyduk. Şimdi mezarlığa doğru geçiyoruz. Rynok Meydan'da tramvaylar var. Hemen belediyenin yanında. Oradan 2 numaralı tramvaya binip 10 dakikalık bir seyahat edeceğiz. Sonra mezarlıkta olacağız. Rynok'a geldik. Hemen belediye binası bura. Şimdi tramvayımız da geliyor. 2 numaralı tramvayla mezarlığa geçeceğiz. Tramvayımız bu. Şimdi tramvaya gidiyoruz. Bilet aldık. 10 grivna. Bunu şurada işletmemiz lazım. Orada yapmazsak çünkü onu geçersiz sayılıyor. 10 dakika falan sürüyor hemen. Maçikorniyo, Maçikorna mı ne öyle bir durak var. Orada ineceğiz. Mençikova'da indik. Hemen burası. 4 durak sonra geldik. Yani 8 dakika falan sürdü. Şimdi buradan bir 8-10 dakikalık da yürüme mesafemiz var. Şuradan düz devam ediyoruz. Sağa dönüyoruz oradan. Ve mezarlığa geldik. Her taraf görüyorsunuz bembeyaz. Şimdi içeri giriş yapacağız. Daha sonra bu büyülü mezarlıktan size bahsedeceğim. Neler olup neler bitmiş, bu mezarlık nasıl kurulmuş. İlk başta içeriye giriş için ücret ödememiz gerekiyor. Bu arada hava çok soğuk. Şu an eksi 12 derece falan. 20 gündür buradayım. En soğuk gün bugün sanırım. Yüzümü bile açamıyorum soğuktan. 50 grivna giriş ücreti vardı bir önceki geldiğimde. Şu an ne kadar olmuş merak ediyorum. Bakalım, giriyoruz içeriye. Mezarlığa giriş yaptık. 50 grivna giriş ücreti var. Verdik abi. 2 dolar. 2 dolar karşılığında girebiliyorsunuz. Şu burası giriş alanı. Size manzarayı göstereyim. Her taraf bembeyaz. Şahane bir görüntü var. Şu sağ taraf şehitliklerin olduğu bölümler. Oralar çıkışta anlatacağım size. Burada girişten başlayalım. Tarihine gelecek olursak burası Lychakiv Mezarlığı. Lviv'in, daha doğrusu Ukrayna'nın, daha doğrusu Avrupa'nın en popüler mezarlıklarından bir tanesi. Şu an turistik bir cazibe merkezi haline gelmiş burası. İnsanlar yani mezarlığa girip fotoğraf çektirmek için para veriyorlar. Buraya ilk definler 1600 yılında başlıyor. Ukrayna'nın şu an Lviv'in en popüler cazibe merkezlerinden bir tanesi Lviv, Lychakiv cementary, Lychakiv Mezarlığı yani. 1600 yılında definler başlıyor. Tabi o zamanlar böyle gösterişli yapmıyorlar mezarları. Normal mezar şeklinde yapıyorlar. Daha sonrasında bir takım zenginler, iş adamları, ünlüler, sanatçılar, siyasiler ölmeden önce işte Avrupa'ya geziyor bunlardan birkaç tanesi. Böyle bir hikayesi var. Adamlar orada lüks mezarları görüyor. Burada da aynısını yaptırmak istiyorlar. Mesela hemen karşımızda Ivan Franko'nun mezarı var. Ivan Franko bilim adamı, siyasetçi. Ukraynalı kendisi. Burası için çok değerli, çok önemli insanlardan bir tanesi. Bütün caddelere, binalara, sokaklara ismi verilmiş bir abimiz. 1856 ile 1916 yılları arasında yaşamış. Hemen mezarlığın girişinde Ivan Franko'nun mezarını göreceksiniz. İlk sokak buradan başlıyor.
Şimdi Ivan Franko'nun mezarını geçtik. Sokaklarda kaybolmaya başlayalım. 1600 ile 1740'lı yıllar arasında bayağı bir defin yapıyorlar buraya. Daha sonrasında ise 1740'tan sonra Lviv'in genelinde 7-8 tane mezarlık var. Artık onlarda yer kalmıyor ve birçok kişi oradan mezarlarını buraya getirmeye başlıyorlar. Şu an burada öldünüz diyelim. Yani kendinizi buraya defnettirmek istiyorsunuz. 2 metrekare yani bir mezar yerinin maliyeti 500 bin dolardan başlıyor. Kesinlikle abartmıyorum. 500 bin dolar, 600 bin dolar, 1 milyon dolarlara kadar çıkabiliyor. Yani öldükten sonra bile ciddi para harcıyor insanlar burada. Bu mezarlığın çok kalabalık olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Çok fazla mezar sayısı olmasının sebebi diğer mezarlıklara çok fazla ziyaretçi gelmiyor. Burası turistik olduğu için insanlara şöyle bir düşünce var. İşte bizim annemiz, babamız, kardeşimiz öldükten sonra işte buraya getirelim. O mezarlıktan taşıyalım ki çok turist geliyor buraya, gelince dua etsinler. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Yani adam ölmüş kişiye çok dua ettirmek için mezarını çıkartıyor, buraya getiriyor, buraya defnettiriyor ve bunun için çok yüklü miktarda para ödüyorlar. Tabii bir süre sonra bu iş sıkıntıya girmeye başlıyor. 1971 yılında Sovyetler bu olaya bel atıyor. Mezarlığı yıkmaya başlıyor. Evet, Lychakiv'e zarar vermeye başlıyorlar, yıkmaya başlıyorlar. Bu yıkım 3-4 sene sürüyor. Mezarlığın %50'den fazlası gidiyor abi. Daha sonra olaya el atıyorlar abi Avrupa. Burası şu an bir tarihi eser, koruma altında. 1975 yılında yıkım duruyor. Ve şu an Lviv'in en popüler cazibe merkezlerinden, turistlerin ziyaret ettiği noktalardan bir tanesindeyiz. Burası Ukrayna, Lviv, Lychakiv Mezarlığı. Mezarları görüyorsunuz. Her mezarın ayrı bir hikayesi var. Her mezarda farklı insanlar yatıyor. Ukrayna'nın eski bilim adamları, iş insanları, sanatçıları, oyuncuları, siyasetçileri hepsi gördüğünüz gibi buralarda yatıyor. Kimisinin üzerinde bir resmi var, kimisinin yanında sade bir mezar taşı var. Kimisi ise böyle görkemli bir mezar yaptırmış. Bu mezarlıkta toplam 3 dinden insanlar yatıyor. Hristiyanlar, Yahudiler ve Budistler. Budistleri duyunca şaşırdınız. Ben de çok şaşırdım duyunca. Mezarlık bayağı büyük. Yani bütün sokaklarına girmeye kalksanız yaklaşık bir 2 saat 3 saatinizi alır. Böyle 8 tane bloktan oluşuyor ayrı ayrı. Ekrana resmini bıraktım şu an. Oradan bakabilirsiniz. Çok büyük. Acayip büyük. Mesela burada bir abimiz yatıyor. Ukraynaca yazıyor. Gutoviski falan gibi bir ismi var ama tam anlamadım. Mesela abimizin burada heykelini yapmışlar. Şu an mezarın içinde yatan insan. Heykelini yaptırmış. Buraya papaz galiba bu abimiz. Elinde asası falan var. Şurada mesela enteresan bir mezar var. Onu göstermek istiyorum. Bu nedir abi, böyle balık gibi, ne bileyim yılan gibi bir sembol yaptırmışlar. Mezarın üstü kapalı. Burada yine mumu falan yanıyor. Enteresan. Ben buraya yazın geldiğimde gelmiştim Lychakiv mezarlığına. Ama kışın görmemiştim. Beyazlar içerisinde, karlar içerisinde daha da bir başka oluyor. Mezarlık gezimiz kaldığı yerden <laughs> devam ediyor. Burada yine görkemli bir mezar var. Kapalı lahit tarzı yapmışlar. Nekropol tarzı daha doğrusu, pardon. Şurada mesela bunlar fakir galiba. Mezarlığı o kadar lüks değil. Mesela burada bakın zengin bir ablamız var. Kendi heykelini yaptırmış. Büstünü. Burada yine üzüntü içerisinde bir abim yine büstünü yaptırmış. İlginç ilginç şeyler ya. Başlarına böyle mum yakıyorlar akşamları gelip galiba.
Bakın mesela bu abimiz sporcu galiba. Kupasını koymuş buraya. Ödül aldığı kupasını. Hemen sokağın köşe başında en güzel yer almış. Temiz 2 milyon dolar vardır burası. Çok lüks değil mi ya içerisi? Mezarlık gezimizin sonuna geldik. Şimdi çıkışa doğru ilerliyorum. Orada bir şehitlik var. Size onu da göstereceğim. Daha sonra şehir merkezine doğru geçelim. Videonun son kısımlarına doğru ise akşam olduğunda sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Mazoşist kafeye gidiyoruz. Kırbaç kafe. Ukrayna'nın Lviv'in yine en popüler yerlerinden bir tanesi. Heyecanla bekliyorum ben de. Burası da tam çıkış kapısı, daha doğrusu giriş kapısının olduğu yer. Girişte bahsetmiştik şehitlikler var diye. Bu alanda 1990 yılında Polonya ile Ukrayna arasında yapılan savaşta ölen insanların mezarı var. Toplamda o savaşta 3500 kişi ölmüş ama burada 80-90 kişi falan var galiba. Diğerleri büyük ihtimal bulunamadığı için. Bu alanı sürekli temizliyorlar ama diğer bölgelere dokunmuyorlar pek fazla. Şurada da bakın mesela ilginç mezarlar var. Onları da göstereyim size. Bakın burada mermerden yapılmış büyük mezar var mesela. Bayağı büyük. Tek kişi yatıyor içinde. Kilolu birisiydi galiba. Burada bakın. Yine mezarın içindeki kişinin figürü tarzı bir şey yapmışlar galiba. Meleğe benziyor ama. Bakın ablamın resmini koymuşlar, tablosunu burada. Ölen kişi. Yeni ölmüş bakın. 31 ile 2020 yılı arasında. Oo, 91 yaşında vefat etmiş. Bir sene olmuş öleli. Tam bir sene olmuş. Şurada bakın bir sanatçı var mesela. Arp sanatçısı galiba. Arp mıydı bunun ismi? 2000 yılında defnedilmiş. 70 yaşında vefat etmiş. 1930 ile 2000 yıl arası. Burada yine büyük mezar var. Kaç kişi yatıyor? 2 kişi. Şu alt mezar odası. Buraya defnediyorlar. Kapağını kesip açıyorlar buranın. Yine nekropol bir mezar var burada. Hava çok soğudu. Ellerim ayaklarım tutmuyor. Şehir merkezine doğru geçelim. Mezarlık yeter bu kadar. Felaket bir kar yağıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Acayip soğudu hava iyice. Şehir merkezine geldik. Kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdiki durağımız ise Antikacılar Pazarı. İkinci el pazarı burada daha doğrusu. Kar yağışı nedeniyle çoğu açmamış. Burada ablalarımız var. Добрый вечер, здравствуйте.
Добрий вечір.
How much is this?
100.
100. Ha, 100 liraymış. Bakın yöresel Ukrayna şapkası.
100 гривень.
Bakayım nasıl oluyor.
Сауну.
Sauna. Oo, güzel oldu ha.
Напис гарний.
<laughs> Çok tatlı. Bunlar da yöresel yine başlarına bağlıyorlar Ukrayna'nın. Здравствуйте.
Здрасте, 50 гривень.
How much is this?
320. Фріті 20.
Ha, okay.
Фріті 20.
320 grivnaymış.
Супер, супер.
<clears throat>
Beautiful.
Çok iyi. Güzel, çok iyi. Burada da hediyelikçi.
Простуда дичайшая, вот тогда.
Magnet falan satıyor bu ablamız. Aa, burada matruşkalar var. Здравствуйте. How much?
Там 10. О-о.
Oo. Ne satıyorsun abi? 1200 grivnaymış.
Şunlar gün böyle kış aylarında Ukrayna'da eğer yaşıyorsanız böyle şeyler giymeniz lazım. Yoksa hasta olursunuz benim gibi. 4-5 gündür bir hastalık tuttu. Bir sürü ilaç kullanıyorum ama bir türlü düzelemedik ya. Bademcikler şişmiş. Vay vay vay. Здравствуйте.
Добрый.
How much is this?
225.
Vay, güzelmiş ha. 225 grivna. Şurada şeyler var.
Small такая.
Flüt var burada. Oyun aletleri. Şunlar şarap marap içmek için galiba. Lviv'in geleneksel. Cakuyu. Bakın burada mesela antikacılar burada. İkinci elciler. İstanbul'dan duydum. Birçok kişi buradan gelip alıp götürüp satıyorlarmış antika. Böyle eski şeyler var burada. 20 yıl öncesi, 30 yıl öncesi. Bakın burada eski fotoğraf makinesi mesela. Bundan bende de var ha, Türkiye'de bir tane. Buna benzer. Çok eski. Rahmetli dedemden hatıra kalmıştı. Şurada eski savaş zamanında kullanılan şapkalar falan var. Hava çok soğuk. Ellerim dondu. Küçük bir kahve molası verelim. Ondan sonra nereye gidelim? Mazoşist kafeye. Kafemiz burası.